Evet, ceza yiyen kardeşler ne yapıyorlar?
Ne yapıyorlar? Oyun oynuyorlar.
Ne zamandır buradasınız?
3 gün sonra.
3 gündür burada mısınız?
Hı hı.
3 gündür odadan çıkamıyor musunuz siz?
Hı hı.
Kim ceza verdi size bu kadar çok ya?
Baba.
3 gündür.
Hı hı.
Bence biraz fazla değil mi 3 gün? Daha 3 saat falan anca oldu, 4 saat.
İşte 3 gün burada kaldık.
Sana 3 gün gibi gelmiş olabilir mi?
Hayır, gerçek 3 gün.
<laughs> Gerçek 3 gün mü? Dün burada değildiniz. Dün bütün gün salondaydınız.
Hayır.
Nasıl hayır?
Bugün 3 gündür buradayım.
Bana şu an iftira atıyorsun.
Yani
Bana şu an iftira atıyorsun.
şöyle saat 4 oldu.
Saat dersen değişir. 3 saattir buradayım diyebilirsin.
3 saattir buradayım. Ve hala babam bizi çıktırmıyor. Hediyeler vermiyor.
Hediye çikolatalı pasta verdim ya.
O mu hediye?
Sürpriz oydu, evet. Beğenmediniz mi? Beğeni beğeni yediniz ama yerken iyiydi.
Hı hı. Evet de.
O bebek bu.
Biz çıktıktan sonra yapacaktık.
Bu minişler mi?
Güneş
Çok beğendi.
Minişler. Buradakiler? Oo, hayvanat bahçesi burası da. Bu kim?
Aşağısı
Hatice Hüma?
da bildiğin araba operasyonu oldu.
Onun aşağısı neresi?
Bura.
Garaj mı oldu orası da?
Hayır, orası hayvanat bahçesi garajı oldu.
Burası arabalarla dolmuş.
Arabalar hayvanat bahçesi orası da.
Peki, tamam. Tamam. Gününüz iyi geçsin o zaman.
Anne onu alma.
Sizi biraz daha bırakıyorum burada.
O benim.
Bakın beni, bana bakın bir. Birbirinizle anlaşarak oynamayı öğrenmişsiniz galiba.
Hı
Demek ki bu cezada bir yarar var.
hı.
Bazen cezalar.
Yararlıdır.
Evet, çok güzel. 4 saattir beraber oynuyorsunuz. Bir televizyonu paylaşamadınız ama 4 saattir güzel güzel oynuyorsunuz.
Evet.
Aferin size. Alkışlayın kendinizi. Minikler. Bay bay deyin arkadaşlarınıza.
Bye bye.
Abone olmayı falan da diyordunuz yani.
Abone olmayı ve zile basmayı, like atmayı da unutmayın. Görüşürüz.